Merhaba, bugün sizlerle Tercüman bin bir Temel Eser serisinden e, Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak-ı Hayal kitabına, yani hayalin derinliklerine yakından bakıyoruz.
Evet, çok ilginç bir eser.
Kesinlikle yirminci yüzyıl başı edebiyatımız için hem tasavvufi hem felsefi derinliği olan e, oldukça özgün bir metin bu. Yazarının hayatı da ilginç, hani hem Batı hem İslam kültürüyle yoğrulmuş.
Sürgünler var, vahdeti vücut ilgisi var, bayağı dolu bir entelektüel birikim.
Aynen öyle. Bizim buradaki amacımız da ana karakter Raci'nin o kendi deyimiyle şüphe ejderhasından, yani varoluşsal sıkıntılarından kurtulmak için çıktığı o acayip yolculukları, oradaki fikirleri biraz damıtmak, anlaşılır kılmak.
Çok yerinde bir çaba. Çünkü Raci'nin bu arayışı onu e, eski bir mezarlıkta yaşayan gizemli bir figürle, Aynalı Dede ile tanıştırıyor.
Aynalı Dede, ismi bile manidar.
Kesinlikle. Dede, Raci'ye bir nevi ayna oluyor aslında. Ney üfleyerek, şiirler okuyarak onu bildik düşünce kalıplarının dışına çıkarıyor. Böyle alegorik, rüya gibi yolculuklara gönderiyor.
Hı hı.
Bu yolculuklar da aslında farklı felsefi ve ruhani öğretilere yapılan e, sembolik keşifler diyebiliriz.
Ya bu yolculuklar gerçekten hani akıl sır ermez cinsten. Mesela bir bakıyorsunuz Buda'yla yokluk tepesine tırmanmaya çalışıyor ama sonra ne oluyor?
Evet, orada çok ilginç bir an var.
Basit bir yemeğe, sonra şaraba, en sonunda da bir periye, yani dünyevi arzusuna yenik düşüyor. Bu insanın zaaflarını göstermesi açısından çok çok çarpıcı değil mi?
Kesinlikle öyle. İnsanın o temel zaaflarının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Sonra bir bakıyorsunuz Zerdüşt'ün yanında.
Evet, Hürmüz ile Ehrimen'in yani iyilik ve kötülüğün savaşının ortasında buluyor kendini. Hatta Hikmet Pehlivanı oluyor.
Aynen.
Peki bu kadar farklı, hatta zıt deneyimler Raci'yi bir yere götürüyor mu? Yoksa sadece hani kafasını daha mı çok karıştırıyor?
İşte bu çok kritik bir soru. Bu deneyimlerin çeşitliliği. Yani Buda ile o başarısızlığı, Zerdüşt'te savaşı, sonra bir karınca olup evreni kendi minicik algısıyla yorumlaması
Evet, o karınca bölümü de ilginçti.
ya da anka kuşuyla yıldızlara uçması, sonra o tek gözlü, tek kollu insanların yaşadığı Cabilka ve Cabilsa gibi ütopik mi desek, distopik mi desek, o şehirlere gitmesi. Bütün bunlar bizi doğrudan eserin felsefi özüne, yani vahdeti vücut düşüncesine bağlıyor aslında.
Hmm, yani varlığın birliği.
Evet, Hilmi'nin burada vurgulamak istediği şey, varlığın birliğinin öyle sadece soyut bir kavram olmadığı, Daha çok her varlık düzeyinde karıncadan tutun yıldıza kadar farklı farklı algılanan, hatta çelişkili gibi görünen ama özünde tek olan bir deneyim olduğu.
Anladım. Yani çeşitliliğin arkasındaki birlik.
Var ya, bir okyanusu bir fındık kabuğuna sığdırmak gibi, işte o paradoksu anlatıyor.
Bu yolculuklardan birinde Raci, peygamberlerin ve filozofların toplandığı bir meclise de tanık oluyor. Saadet yani mutluluk üzerine tartışıyorlar.
Evet, çok önemli bir bölüm o da.
Hazreti İbrahim'den Eflatun'a, Buda'dan Hazreti İsa'ya kadar herkes farklı bir reçete sunuyor mutluluk için.
Herkes kendi perspektifinden bir yol gösteriyor.
Sonunda da Fahri Alem yani Hazreti Muhammed, mutluluğun aslında hayatı olduğu gibi kabul etmekte ve onu iyileştirmeye çalışmakta yattığını belirtiyor. Çok bilgece bir söz tabii ama Raci yine de tam tatmin olmuyor sanki, değil mi? Arayışı bitmiyor.
Bitmiyor, evet. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki hakikati öğrenmek için ebedi hayatını bile feda etmeye razı oluyor Raci. Ama yine de aradığını tam olarak bulamıyor.
Enteresan.
Yolun sonunda karşısına Marifet adında bir bebek çıkıyor ve ona belki de çözümü imkansız bir görev veriyor. Yoklukla varlığın bir tek şey olduğunu ispat et.
Vay canına, bu nasıl bir görev?
İşte bu, bilginin ve deneyimin sınırlarını, limitlerini gösteriyor bize. Belki de bu bilmece vahdeti vücudun kendisi gibi. Yani cevap belki de sorunun o ikiliğini, yokluk varlık ayrımını aşmakta yatıyor.
Peki sonra ne oluyor? Raci uyanıyor mu?
Evet, bu rüyalardan, bu hayallerden uyandığında kendini nerede buluyor dersiniz? Bir akıl hastanesinde. Ve yanında kim var? Yine Aynalı Dede.
Yine Aynalı Dede. Yani başa mı döndük?
Belki de. Ya da belki de dedenin dediği gibi bu tür sırları ancak bilmekle bilmemeyi bir tutan deliler çözebilir. Akıl hastanesi burada sembolik bir anlam taşıyor olabilir.
Çok düşündürücü gerçekten. Amak-ı Hayal, yani tasavvufu, felsefeyi, fantastik edebiyatı öyle bir harmanlıyor ki, varoluş ve bilgi üzerine sorduğu sorular hiç eskimiyor. Gerçekten dönemin ötesinde bir eser.
Kesinlikle. Filibeli Ahmet Hilmi'nin Vahdeti Vücut gibi soyut ve derin bir konuyu böylesine yaratıcı bir kurguyla, bu hayallerle işlemesi gerçekten etkileyici.
Ve dediğiniz gibi eserin net bir sonuca bağlanmaması, Raci'nin Aynalı Dede'yle o akıl hastanesinde kalması, okura düşünmesi için bir kapı aralıyor sanki.
Aynen öyle. O zaman biz de dinleyicilerimize şu soruyu bırakalım belki de. Raci'nin çıktığı bu türden bir içsel yolculuğun vardığı yer, aklın sınırlarını zorlayan bir tür delilik midir, yoksa alışılmışın ötesinde bir aydınlanma hali mi?
Ya da belki de Hilmi'nin işaret ettiği gibi bu ikisi arasında sandığımız kadar net bir ayrım yapmak mümkün değildir.
Güzel soru. Belki bu sorunun cevabını Hilmi'nin diğer eserlerinde veya tasavvuf düşüncesinin kendi derinliklerinde aramak da ayrı bir yolculuk olur.